Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmesen önce eğer hala kanalıma abone ise kanalıma abone olup ve bul bul yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Nisan bugün harika yeni görüntülerini sizin için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo.